Abi stun attım oraya. Stunlı stunlı stunlı.
Ay Berkan.
Go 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 go.
Berkan sola.
<laughs> Harbiden smoke atarken geçtik bu arada. Helal Berkan abi, çok iyisin.
Abi. Abi.
Bekle, ben smoke at silah vardı da öldüm ya şu an.
80.
Mermi.
Ay.
Alamadım.
Helal. Çalım attı. Adam.
2 var, 2 var abi. Heaven 2.
Değiliz. Alırız alırız alırız.
Aa! Yukarı çıktı çocuk. Wall üstü. Yakın sağ nate'li.
Sky A'daydı, flash patladı.
Wow, operator. Vent.
Operator went. <laughs>
Stun atıyorum.
Bekle, ben smoke atacağım. Nice lan.
Oy.
Ananı atayım ona da ya.
Bekle, bol üstüne bakıyorum. Kırın kanka.
Yakın sağ nate'ledim ben.
Ya kimse ateş etmiyor ya. Nice.
Yani evet.
Stunladım yani.
Attım smoke'unu bir daha.
Ben attım, ben attım, yanlış gitti.
Sıkıntı yok.
Cypher side'da.
Smoke'um yok. 3 saniye.
Beyler yardım. Allah'ım.
Cypher side'daydı.
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne?
Ölmedi.
Nasıl lan?
Heaven'da.
Kapalı kordum.
City öldü. Nice.
Helal.
Helal. Yukarıya sars var mı? Ya da flash bir şey.
Sarstı. Attım sarstı.
Nice.
Cypher side'da.
Uy, spike alsana.
Vuramadım. Vur onu. Nice oğlum be.
Helal.
Kanka alsana da şunu, ben Heaven kalacağım.
Helal.
Ver.
Yat aşağı. Al mı kanka?
Nerede lan Spike?
Al lan.
Eyvallah.
Nice oğlum.
Aptala bak.
Ha gerek yok.
Köse.
Heh.
Site'e TP.
Ulti.
Heh.
Buraya.
Okey.
İyi, önce Heaven'a smoke.
Bekle, smoke'ları düşüyor mu ondan sonra? Ha.
Aynen öyle.
Sky Flash'la başlıyor abi, dikkat edin.
Atsa da bir şey yapamaz. Çocuk kötü oynuyor Sky'ı ya.
City'ye de atıyorum.
Heaven'ınıza bakıyorum ben. Rampaya bakıyorum. Rampayı kırın.
Ultiye attım.
Bakıyorum ben rampaya.
Fight yok.
Boş site.
Bomboş. Gel. Heaven smoke bitti. 10 saniye smoke geliyor.
Yapma, ben çok kötü ateş ettim ya. Sorry. CT1.
Flash vereyim mi istiyorsan oraya?
Çık arkamdan.
Verme verme.
Kör kör kör.
Oy ya.
Ananım. Yok.
Main var. Main var.
Ultini basabilirsin Nika.
Yok.
Geç kaldık abi.
2 main, 2 main. Ha geçti geçti lan.
Geçti geçti.
Biri geçti sağında Eto.
Eto önünde.
Sağında.
Nice.
Helal. Çok iyisiniz lan.
Helal oğlum, iyi gitti.
Bekleyin be abi, ben bir cross atayım.
Tamam, bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Tamam, çok güzel. Smoke'umuz falan da var.
Smoke içine
Smoke bekletiyorum Heaven'a.
Eto, Eto tut eni, tut eni artık hadi.
dener bu arada ya, öyle diyeyim.
At, at. Cen de at, koş.
Öldü o.
Var orada yemiş bir şeyler. Helal.
Öldü öldü. Heaven Smoke da bok gibi atmışım.
B'ye kuruyorum.
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Benim pozu gör, benim pozu gör.
Heaven çalışıyor.
Sağım 2, sağım 2.
Tamam.
Tamam, Heaven çalışıyor şimdi.
Abi sana paranoya bekletiyorum.
İt geliyor, iti kır, iti kır, iti kır.
B main gelmiş kanka.
BM'ye mi gelmiş? Körler abi, onlar çıkamazlar. Körüm. Nice oğlum.
O da olur. Biliyor muyuz bunu? Bu Heaven'dadır ya bu çocuk.
O da CT.
Heaven'dır muhtemelen ya.
CT ses verdi lan.
Bekleyin.
Mı? Ben mi yanlış duydum?
Ben duymadım ya.
Evet.
Nice oğlum, helal.
Insta mı atayım, ne yapayım?
Ben çıkıp ben Vert'ini alayım mı?
Ben uçacağım direkt.
Tamam.
Atayım mı insta?
Wall atıyor. Insta, sars, beklet, at. Bu çocuğa var ya, kaçıncı ölüşüm? 144. Helal.
Ben çıkar. Reload'um.
Vurdum saydı gel.
Yürüyelim kanka.
Kanka yani şu Spike'ı Allah aşkına ya.
Harbiden.
Of.
Amına koyayım.
Geldim Berkan abi.
Gel.
Bak.
Heaven çocuk kanka. Aynı anda çıkalım. Gel 3, 2, pardon.
Gel buraya.
Bu nice, helal.
Skins! Guys, you don't need to steal. You can get expensive skins on Keydrop.
Keydrop, your Christmas present.
Leş. Nice oğlum.
Helal. Tarafa.
Abi stun attım oraya. Stunlı stunlı stunlı.
Ay mermi.
Go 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 go.
Var bir daha solda, sol var Berkan, sol var. Helal.
Helal.
Lurk'tedir, lurk'tedir. Ananı girmiş bile. Nasıl lan?
<laughs>
Kanka smoke atarken girmiş.
<laughs> Ya harbiden smoke atarken girmiştir bu arada. Helal Berkan abi, çok iyisin.
Abi abi.
Vuramıyorum.
Süzüldüm, çocuğun beyni yandı bu arada.
Al mısın kanka?
Keyifliymiş kanka.
Bak evet bir tık.
Tam bir dog silahı.
Direkt at, insta at.
Var bura.
Niye attırdım bana?
Koşuyorlar gibi, koşuyorlar gibi
Kamera attı. Kamera attı.
Dash dash.
verdi.
Neydi atacaktım insta?
Ya git nara.
Kanka ama ya köse ya.
Kanka.
Slow var elimde.
Oğlum.
Benim silah vardı da öldüm ya kral.
Helal.
Helal.
Heaven gelmiştir abi.
Gelemez.
Jet fena oynuyor. Gelemez.
CT gelmiştir ama.
Onun da olacağını sanmıyorum ama.
Abi neydim var backside'a?
İyi slow.
Ananı avradını. Backside'ı stun atsın, nade at.
CT'ye gidecek var mı CT'ye?
Bekle 5 saniye yok.
Abi yükün kalmadı.
Abi yapma abi.
80.
2 mermi.
Ay!
7 mermi.
Hiç sıkıntı yok.
88.
Bir al yeter.
Alamaz.
Helal.
87. Backside'deydi abi en son.
Aha duydun. Çalım attı. Adam osurttu.
Oy.
Tam enti. Enti. Eto'ya yazar.
Ay.
Aa! Ya bir de öldük.
Abi Q at da ölme.
Ama şuradan bir entry denerim ya.
Stunladım önünü pikle.
120. Jet bir can.
Heaven geçti, Heaven geçti lan.
Jet'e 127.
Smoke lazım acil.
Mid kırıyor. Kötü attım acil deyince.
Helal.
Helal.
Bizimki çocuğu televizyonda yatıyor ki kanka.
Beyeri take sana ultim var ha.
Jeta.
Ya umarım sızmamıştır.
Bir take'e bırakabiliriz ya. Biraz fight var. 2 var, 2 var abi. Heaven 2.
Değiliz. Hazırız, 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 hazırız.
Aa.
Hazırız. Hazırız.
Ananı ulti attım. Burada burada sağımda lan.
3 vurdum hadi ultiyle. Aldınız. Nice.
Yavaşlatmak için ulti attım.
Güzel.
Hı.
Öldü.
Helal.
Yapma ya. Jet ananı senin.
Daya. Kurt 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 kurt.
Geldim buraya.
Ya bakıyor ya bir de.
Yapma.
Ultileyeceğim, bekle bekle ultileyeceğim.
Aptal bakıyor ya bir de. Nice.
Attım backside side.
Kanka niye attın lan?
Backside hepsi bende.
Nice.
Böyle. Lan neyse NT. Adamlar kurmadı biliyorsunuz değil mi?
Bende Spectre var.
Evet kurmadı, o yüzden dedim ki. Su su su. Suda adam var.
Sudan geçti. Biri mid bekliyor.
Dön sen, ben B kaldım.
Mert ölme.
Biri mid ya bekliyor.
Buraya oynuyorlar kanka.
Sanım var. Nice.
Helal.
<laughs> Öyle.
Belli değil, daha başka yok şu an. Nice. B'de vurdu beni.
A main'de kaldım ben ama. Göstermiyor.
Mid var. Mid'e smoke ver. Mid'e smoke ver.
Kanka wall'un önüne stun tutuyorum.
Hızlı mid.
Oraya cross atın. Kanka wall'un önüne stun tutuyorum oğlum. Geri çıksanıza mal mısınız?
Bir dur be oğlum. 40 Sky.
Kanka burayı çok geriden alabiliriz ya.
Hala stun tutuyorum.
Ben buraya geçtim.
Lan Rafters benim fikrimde.
Aha.
Dur CC'ye geçtim.
Heaven var.
Heaven.
Raptor da geçebilirsin. Sıkıntı yok. Ben değiştiririm pozisyon.
A Heaven gelir, A Heaven gelir, A Heaven gelir.
Oyna.
Vent dikkat.
Burayı aldıysan döndüm.
Tam oyna olmayabilir, dönme.
Tareti kırdı oğlum ya.
Heaven var bir tane.
A orb aldı.
Orb alıyor.
Köse.
Heh.
Şu tarafta kal. Heaven'a doğru ateş et bir şey duyarsan. Tamam mı? Bana bakmasınlar.
Tamam.
A Heaven bakmıyorum.
2-3 vurmayı deneyeyim ben de burada. At. Ateş et Heaven'a.
Dink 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 sky dink.
Yapma!
Baktı mı?
Bakmadı. Başkası baktı gelip.
Vallahi attım abi ya.
Jet ananı...
Sikeyim, Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Stream.
Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame.com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun. Gel buraya.
Ben B'de mi kalayım?
Yok, mide sarsat sen gel.
A'da şurada bekleyin kanka duvarda.
Yakını sağ mı? Normale mi?
Bekleyeceğiz. Vol'a göre bekle.
Hı.
Vol atarsa vol'un sol üstüne kanka, biliyorsun mantığı şurası. At.
Var B Heaven kalabalık.
Kurt attı lan.
Gösterme. İn oradan lütfen.
Tamam, yavaş yavaş geçiyoruz biz.
Göstermedim.
Ölme AWP'ye kanka. Okey. Çok iyi.
Aslında B düştü ya.
Tamam, ignorluyoruz. Foy'u ignorluyoruz. Foy'u devam ediyorsun. Biz A'da bitireceğiz. Bekleyin beyler, göstermiyorsunuz hala.
Ben oynayacağım, siz beni bırakın.
Bekliyorum.
Tamam, sen oynadıktan sonra yürüyeceğiz biz.
8 saniye ikinci smoke'um geliyor.
Cross kal, hiç gösterme.
Heaven'a smoke tutacağım.
Tamam. At kanka smoke'un birine. Yürüyelim. Eto.
Attım bir.
Geldim.
Go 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 beyler.
Helal. Attım iki. Side kör, side kör. Vent duydum lan.
120 Clove.
Nice.
Kanka Clove 120.
Açık kursaydın onu. Neyse tamam.
Açık kanka.
Heal alır.
Helal.
Helal, 120 vurdum öldü.
Oraya stun bekletiyorum. Orada mı?
Bilmiyoruz. Heaven'a bakıyorum ben.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Base attım a**ayım stun'ı.
Harbi mi? Lan bana attın gibi sandım, pardon o zaman.
Hayır. Tam atarken oraya mumladın.
Vent yok. Ya CT ya arka.
Beyza aldım.
Main main.
Main main main.
Helal beyler.
Nice oğlum.
Rampayı da eşledi. Yavaşlattım.
Abi git sen, abi git sen.
Gittim, rampayı tutamam.
Kanka ölme orada.
Satmayalım A'yı.
Heaven'ı bana geçirme yeter.
Tamam geçirmem.
Köse B'ye dikkat.
Oyu wall'un kırılma şeyini stun tutuyorum. Tutmuyorum.
Sage burada bende.
Abi ben burada öleceğim ha.
Sage mid, Sage mid.
Flash atacağım, gel diyelim.
Heaven var abi, dikkat. Bakamıyorum.
Heaven'a cross atalım.
Abi.
Bana burada eser ya.
Gör adam site'da.
Heal var mı? Diyemiyorum abi, canım bir.
Şu an yok ya.
Main var, main var.
Nice.
Mid vardı, mid vardı, mid vardı. Sage middeydi.
Ben saldım.
Ya main ya mid beyler.
Main smoke, main smoke.
Tam öldü.
Helal.
Bu aydaydı.
Canım bir gelsene de. Gel beni bekle.
Ha, side'da, side'da, side'da.
Site'da, site'da.
GG.
Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Tak! Videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz. Mua.